Merhaba arkadaşlar, ben Enes ve bugün gördüğünüz gibi Minecraft P'de 14.0 sürümünü tanıtacağız arkadaşlar. İlk önce girişi böyle ve yanında Yasin var. Menüsü böyle arkadaşlar. Yasin bir merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi bir tane flash server'a girelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bazı sesler gelebilir. Onun için çok özür dileriz.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce başlayalım. İlk önce Creative'de böyle chest'i falan açabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Creative'de böyle evet, zırh giyebiliyorsunuz.
Zırh giyebiliyorsunuz.
Sonra ilk önce başlayalım. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi chest açabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar bundan gelmiş. Bunu zaten siz biliyorsunuzdur bilgisayarda oynayanlar Minecraft'ı.
Evet.
Bunu böyle blok koyabiliyorsunuz.
Çerçeve yani.
Böyle döndürebiliyorsunuz da. Gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar bu gelmiş arkadaşlar. Bunu hemen anlatayım. Şimdi buna kıyafetlerinizi boyamak için kullanılıyor.
Evet arkadaşlar.
Ama sadece deri kıyafetler. Böyle şimdi onu yapmak için bir tane bunu alalım. Kıyafetimiz var.
Yalnız Enes hepsini yap da arkadaşlar da görsün hepsini. Ondan sonra üstüne giyersin.
Evet.
Yani.
Aa, üstüme giyelim, evet. Sonra boya alıyoruz arkadaşlar. Boya bunlar.
Mavi boya al.
Evet, mavi alalım.
O mavi değil ki, o lapis lazuli.
Yine de mavi ama yine de mavi renk.
Maden o maden.
Onun da oluyor.
Onunla olmuyor bak.
Oluyor. Sonra benden şimdi kavgaya girme Yasin. Tamam. Sonra koyuyoruz. Sonra lapis lazuli koyuyoruz. Koyduk. Tamam. Sonra boyuyoruz.
Boyanmadı.
Evet, boyanmadı.
Yıkadın.
Evet, lapis lazuli. Aynen, işte böyle çamaşırlarınızı yıkayabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Lapis lazuli olmamış gerçekten. Sonra
Ben ne dedim sana?
kırmızı boya yapalım.
O tam.
Bir dakika, ilk önce bir suyu dolduralım da. Sonra kırmızı boyayla boyadık. İlk önce şunu yapalım. Sonra bunu.
Bakın kırmızı oldu arkadaşlar.
Ve şimdi giydiğimde daha net görürsünüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle giyindik. Kırmızı adam olduk.
Kıpkırmızı.
Evet, sonra arkadaşlar diğerine geçelim. Sonra arkadaşlar en sevdiğim şey dispenser gelmiş arkadaşlar. Bunu ne derseniz bilmeyenler olursa böyle ilk önce ok alalım. Böyle tuzaklar için kullanılıyor. Bir de bir şey için kullanılıyor. Onu da göstereceğiz.
Ve arkadaşlar bu arada yeni kapılar ve yeni yeni bloklar geldi.
Bir de evet. Evet arkadaşlar, sonra ilk önce bunu bu dispenser'a basıyoruz. İçine ok koyuyoruz.
Ya da istediğiniz bir şeyi koyabilirsiniz.
Zaten evet, onu fırlatır. Sonra buna basıyoruz arkadaşlar. Buraya koyduk. Sonra arkadaşlar bunun üstüne geldiğimizde uf, ok geldi ve öldük.
Yani bu tuzak da yapılıyor, buzdolabı da yapılıyor. Buzdolabını gösterir misin Enes?
Tamam, göstereceğim de ilk önce arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle hayvan falan.
Creeper kafası falan giyebiliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ya da Steve.
Aynen, iskelet kafası falan.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bu dispenser'dan size bir tane dolap yapacağım arkadaşlar. Bu dolabı yapalım şimdi.
İlk önce demir lazım. Demir bloğu.
Evet, demir bloğu lazım. Sonra kapı lazım ama demirden. Sonra aslında demir de olmayabilir ama yine de demir olsun daha iyi.
Aynen, demir daha faydalı, daha dayanıklı.
Evet.
Çünkü zombiler kırıp şey yapabiliyor.
Sonra lever alıyoruz arkadaşlar.
Kırabiliyor. Ondan sonra 2 saat uğraşmak istemezsiniz.
Sonra lever aldık. Sonra da yiyecek alalım arkadaşlar. Mesela bir tane yiyecek alalım. Şöyle balık alalım.
Altın elma falan.
Balık alalım, balık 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 daha iyi.
Balık koyduk.
Tamam, sonra bunu koyuyoruz arkadaşlar.
Üstüne de dispenser.
Sonra yanına da bundan koyuyoruz. Tamam. Olmadı, bir dakika. Onu şöyle yapalım. Heh. Koyuyoruz, tamam mı? Arkadaşlar sonra da şöyle kapıyı da koyuyoruz. Evet, şimdi şu lever'ı alıyoruz. Şöyle aldık şu kapıyı.
Basınca arkadaşlar yemek koymadık, pardon.
Şimdi ilk önce bak arkadaşlar, bunda hem kapıyı hem de atıyor, bakın. Ya, gördüğünüz gibi yemek attı.
Bakın arkadaşlar.
Böyle kapı atıyorsunuz, hop yemeğiniz geldi. Bunu Survival'da da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yemek atıyor bize.
Ve arkadaşlar yeni taşları gösterelim.
Yeni taş geldi mi ki?
Yeni taş
Gelmemiş. Gelmemiş.
gelmiş, killerin bazıları yoktu.
Evet, olabilir. Onlar da killer gelmiş arkadaşlar. Şimdi
Ve spawner var.
spawner vardı. Vardı.
Eskiden hep bir tane yapabiliyordunuz. Artık hepsini yapabiliyorsunuz. Spawner arkadaşlar, spawner yapmayı göstersene. Bazıları bilmiyordur mesela.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce spawner'dan bir tane canavar bir şey doğurmak için ilk önce elimize spawner'ımızı alıyoruz arkadaşlar. Sonra bir tane hayvanın yaratığın zombi alalım mesela.
Yaratık. Zombi al, zombi.
Yaratığın yumurtasını alıyoruz. Sonra dispenser buraya koyuyoruz. Bunu da koyuyoruz.
Üzerine de zombi koyduk. Hemen spawnlanıyor.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika bakalım difficulty açık mıymış. Biraz daha açalım. Şimdi birazdan doğar gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi böyle koyduğunuzda olmuyor. Böyle koymanız lazım. Ama bazıları doğmuyor. Sadece villager'larda işe yarıyor arkadaşlar. Villager'ları şöyle gösterelim. Bu villager, evet herhalde buydu.
Ama köylerde işe yaramıyor galiba arkadaşlar.
Yarıyor, yarıyor. Bak, bak doğdu.
Hay, doğru.
Bak öyle doğuyor. Ama zombilerde işe yaramıyor.
Ama zombiler galiba güneş olduğu için doğmuyor.
Evet, akşam olsaydı daha güzel olurdu.
İstersen üstünü kap, öyle doğar.
Ama olabilir, bak karanlık yapalım onu. Bakalım olacak mı? Arkadaşlar gördünüz işte, sizin için neler yapıyoruz. Ne yapıyorsun ya, yürü git.
Şöyle kapatalım. Ya oha ya, korkuyorum şu villager'lardan ha. Ha ha diye ses çıkarıyorlar.
Karanlık olmalı ki zombiler doğsun. Çünkü zombiler biliyorsunuz güneşte doğmuyorlar. Akşam doğuyorlar. Ha?
Oha lan, villager şeye bastı.
He.
Az kalsın ölüyordu. Aa arkadaşlar, bir aklıma bir şey geldi. Şimdi bir tane villager alalım. İtle geber villager. Ama işte ok yok. Ok koymamız lazım. Çabuk.
Hepsini at.
Villager bir daha bas. Gel buraya.
Dur.
Uf, öldü. <laughs> Evet.
<laughs> Çok güzeldi ama.
Evet, şimdi burada doğmalar. Şimdi kapatalım bakalım doğacaklar mı? Şimdi bir saniye falan bekleyelim. Onlar da doğsun bir de şimdi bakalım yeni özellikler gelmiş mi?
Bekle arkadaşlar. Olamaya da bilirler.
Evet arkadaşlar, şimdi şey gelmiş böyle raylar falan gelmiş. Ben bazılarını bilmiyorum ama mesela bunu biliyorum. Bir dakika, bir tane şey alalım.
Bir tane çakmak taşı. Bir tane de.
Hayır, ona aslında pek gerek yok. Mesela şimdi bir tane arkadaşınız var. Ondan korkuyorsunuz.
Ve arkadaşlar ray yön değiştirme geldi artık.
Var ki.
Ama öyle değil yani. Nasıl desem. Ben size sonra gösteririm. Enes'ten sonra.
Arkadaşlar şimdi
Aa bak şey doğuyor sürekli köylü.
ha bak doğmuşlar.
Aa doğmuşlar evet.
Hayır. Arkadaşlar şimdi bunu bu TNT treni koyuyoruz.
Köylü zombi falan doğmuş.
Ve bakalım bir şeyler. Ben de pek bilmiyorum zaten. Bu TNT treni böyle
TNT.
işte.
Ona çakmak taşı şey yapmamız lazım galiba.
Bakın şu.
Çakmak taşı bir şey yapalım.
Şimdi mesela bu arkadaşınız trene böyle mesela bir tane korktuğunuz arkadaşınız var. Arkadaşınızın evine böyle tren rayı yapıyorsunuz mesela, atıyorum ki. Sonra bunu patlatıyoruz böyle. Bak. İlk patlatıyoruz.
Patlatmadan hemen geliyorsunuz, itiyorsunuz.
Evet, sonra o gidiyor, orada bir patlıyor.
Sonra
Bu bak herkes ölüyor. Böyle geberdiler.
evet arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar bunları da ben pek bilmiyorum zaten diğerlerini. Bir de bir dakika, bir dakika.
Ve arkadaşlar ben bir tane ray şey yapacağım.
Arkadaşlar bunların ne işe yaradıklarını biliyorsunuzdur herhalde.
Ray.
Ben de pek bilmem ama yine de biliyorsunuzdur diye ben yapmıyorum arkadaşlar. Yapacağım bir şey var mı Yasin?
Evet. Arkadaşlar benim yapacağım bir şey var ama olur mu bilmiyorum. Bize ray ve şey ya raylar neredeydi ya?
Kışlarda.
Kılıçta. Heh, bir tane bundan almalıyız. Minecart alalım yanına. Bir tane de şey yapalım. Şey alacağız. Düğmeler nerede ya? Düğme değil de şey. Hani vardı ya.
Aşağıda.
Şalter. Heh. Şurada. Ay minecart'ı götürdüm. Lan. Arkadaşlar çok taklaya geliyoruz ya.
Şimdi bir tane de kızıltaş lazım. Nerede? Kızıltaş meşalesi, evet. Arkadaşlar şimdi bunu böyle yapıyoruz. Böyle de olur. Şimdi geliyoruz bunu. Şimdi böyle kızıltaş olmadan bu raylar çalışmaz. Dur ya, niye çalışmadı? Heh, çalıştı. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi de böyle böyle oldu. Affedersiniz arkadaşlar göründüyse. Şimdi böyle de yapalım. Şimdi ben yapabilir miyim bilmiyorum ama böyle bir şey görmüştüm.
Ya şu VVC bir vur ya.
Dur. Bakın arkadaşlar, yön değiştirilebiliyor.
Ne işte?
Bakın arkadaşlar, gelirken yapabilir miyim bilmiyorum ama arkadaşlar deneyeceğim bir. Giderken bindik. Hoppa, ay değiştiremedim.
Yolun uzun olması lazım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sonraki videomuzda normal survival videosu ya da şehir kurma videosu falan çekeriz yeni serilere. O yüzden hepinize iyi günler ve hoşça kalın.
Bye bye.